Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men sara ala nehcihi ve men ittabahu bi ihsan ila yevmiddin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. Mughni'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. İbn Kudame gene faslun demiş, bir başlık daha açmış. Ve izâ ra'al hilâle ehlu beledin. Eğer bir ülkenin halkı, bir beldenin ehli hilali görür iseler, lezime cemi'al biladi savmu, savmu. Meşhur hilafta tercih ettiği görüşü söylüyor. Diyor ki bütün beldelerdeki Müslümanlara o zaman oruç vacip olur. Ve hâzâ kavlul Leysi ve ba'du ashâbi Şafii. Leys'in sözü ve Şafilerden bir kısmın, bir grubun sözü budur. Ve kâle ba'duhum, bazıları dediler ki in kâne beynel beledeyni mesâfeten qarîbetun la tehteliful matâli'u li ecliha ke Bagdâdi vel Basra. Mesela Basra ve Bağdat gibi iki tane birbirine yakın beldeyse dediler. Bunlar evet. Eğer Bağdat görürse Basra'ya da o zaman oruç vacip olur veya Bağdat'ta görülürse Basra'ya da vacip olur dediler. Ve in kâne beynehumâ bu'dun, ama beldeler arasında uzaklık var ise kel Irak vel Hicazi ve Şam. Mesela Irak, Şam ve Hicaz arasındaki mesafe kadar uzun ise felikulli ehli beledin ru'yetuhum, her beldenin o zaman kendi hilalini görmesi gerek dediği bir grup ilim ehli. Ama az önce de ifade ettiğimiz gibi musannif olan İbn Kudam el-Hanbeli, Hanbelilerin görüşünü naklederek diyor ki bir beldede görülürse bütün Müslümanlara oruç vacip olur. وَرُوِيَ عَنْ İkrime, İkrime'den de bu rivayet edilmiştir. Ennehu kal likulli ehli beledin ru'yetuhum. İkrime demiş ki her belde kendi hilalini kendi gözetler. Ve huve mezhebul Kasım ve Salim ve İshak. Bunların da mezhebi buymuş. Lima rava Kureyb. Kureyb'den, Kureyb'in hadisi denen bir hadisten dolayı bunlar böyle söylüyorlar. Kale kadimtu Şam'e. Kureyb diyor ki Şam'a gittim diyor. Festehelle aleyye hilalu Ramazan ve ene bişşam. Ben Şam'da iken Ramazan hilalini gördüm diyor. Fera'aynel hilale leyletel cumuati. Biz cuma günü gördük hilali diyor. Thumma kadimtul medinete fi ahiri şehri. Ayın sonuna doğru da Medine'ye gittim diyor. Feseeleni İbn Abbas. İbn Abbas bana sordu. Dedi ki thumma zekerel hilal. Hilali zikretti diyor. Fekale meta ra'aytuhumul hilal. Ne zaman gördünüz hilali? Kultu ra'aynahu leyletel cum'ati. Dedi ki cuma günü gördük biz. Fekale ente ra'aytehu leyletel cum'ati. Ben dedim ki İbn Abbas'a sen de mi cuma günü hilali gördün? Kultu na'am.
Pardon, İbn Abbas soruyor Kureyb'e, sen de mi gördün? Belde halkı gördü de sen de mi gördün? O da diyor ki naam, evet ben de gördüm. فَرَآهُ النَّاسُ İnsanlar da benimle beraber gördüler ve samu ve sâme Muaviye. İnsanlar da oruç tuttular, Muaviye de bizimle beraber oruç tuttu diyor. فَقَالَ لَاكِنْ رَأَيْنَاهُ لَيْلَةَ السَّبْتِ. İbn Abbas diyor ki biz cumartesi gördük hilali diyor. فَلَا نَزَالُ نَسُومُ حَتَّى نُكْمِلَ ثَلَاسِينَ اَوْ نَرَاهُ. Biz devam edeceğiz oruca bu şekilde. Ya otuza tamamlayacağız ya da hilali görünce yirmi dokuzunda bozacağız diyor İbn Abbas. فَقُلْتُ أَلَا نَكْتَفِي بِرُؤْيَةِ مُعَاوِيَةَ وَصِيَامِهِ. Muaviye'nin görmesi ve Muaviye'nin oruç tutması sana yetmez mi? فَقَالَ لَا هَكَذَا أَمَرَنَا Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki hayır, bize Resulullah böyle emretti diyor. Ravahu Müslim. İmam Müslim bu hadisi sahihinde tahric etmiştir kardeşler. Ve kâlet Tirmizi hâzâ hadîthun hasenun sahihun garibun. Bu Tirmizi'nin meşhur ıstılahı sahih, hasen ve garip hadistir diyor. Garip hadis demesinin sebebi diğer açık sahih naslara açık muhalefetinden dolayıdır. وَلَنَا diyor İbn Kudame, bizim mezhebimiz ise kavlullahi Teala, Allah'ın şu sözüdür. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ. Sizden kim o ayı görürse oruç tutun emridir. Biz bundan dolayı diyor kim görürse görsün fark etmez, bütün belde ehli olarak oruç tutarız diyor. Ve kavlun nebi sallallahu aleyhi ve sellem lil a'rabi lemma kâle lehu Allahu emaraka en tasuma hâzâ şehre mines seneti. Arabi dedi ki peygambere bir sene içerisinde bir ay oruç tutmayı Allah mı sana emretti? Kâle naam. Dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem evet. Ve kavlu li âkhar lemma kâle lehu mâzâ faradallahu aleyhi mine's-savmi şehre Ramazan. Gene adam biri sormuştu Resulullah, Allah bize neyi farz kıldı? Dedi ki Ramazan ayını orucunu farz kıldı. Ve ecma'al muslimûne ala vücubi savmi şehri Ramazan. Müslümanlar da Ramazan ayının orucunun vacipliğine icma etmişler. Ve kad sebete enne hâzel yevmi min şehri Ramazan bi şehadeti thikat. Sika, güvenilir olan ravilerin şehadetiyle beraber artık Ramazan ayı girmiştir. O yüzden bütün beldelerin oruç tutması lazım diyor. فَوَجَبَ سَوْمُهُ عَلَى جَمِيعِ الْمُسْلِمِينَ. Oruç da o zaman bütün Müslümanlara vacip olur. وَلِأَنَّ شَهْرَ رَمَضَانَ مَا بَيْنَ هِلَالَيْنِ. Çünkü Ramazan iki hilal arasındadır. Ay değişmez yerden yere. Her yerde ay aynıdır. Bugün e, bilim, artık gözlem, teknik cihazlar e, hilalin dünyanın her tarafından aynı görüldüğünü ortaya koymaktadır. Tabi geçen sene bir komedi vardı. Adamın bir tanesi çıkmış televizyonda diyordu ki ya diyor Amerika'da hilal bir gün sonra görüldü. Ahmak adam bilmiyor ki dünyanın yarısı gece yaşıyorken diğer yarısı gündüz yaşıyor. Tabii bir gün sonra görecek. Bu da delildir ki bir gün önce doğuda görülmüş demektir. Bir gün önce doğuda görülür, bir gün sonra da batıda görülür zaten. Çünkü o batı için yarın daha yeni olmuştur yani. Onlar geceyi yaşıyorlar.
Netice itibariyle ayın hareketleri tıpkı güneşin hareketleri gibi dünyanın neresinden gözlemlenirse gözlemlensin değişmez. Yalnız fark şurada olabilir. Dünyanın belli bir coğrafyası vardır. Mesela Suudi Arabistan gibi hiç yağmur almayan, hiç bulutun olmadığı, hiç karın yağmadığı, atmosferin göğün çok açık görülebilip, gö- görülebildiği ve gözlemlenebildiği bir yer vardır. Veya İngiltere gibi senenin bütün yılını bulutlu geçiren bir bölge vardır. Yani iki yerden de hilalin aynı şekilde gözlemlemesi tabii ki hem aklen hem ilmen hem de şer'an mümkün değildir. Netice itibariyle eğer bugün teknolojinin de insanlara sunduğu fırsatlarla beraber eğer bir beldede Müslümanlardan bir tanesi veya iki tanesi veya üç beş tanesi fark etmez, en az bir olmak kaydıyla beraber Müslümanlar eğer şehadet ederseler ki Ramazan hilali görülmüştür, ister Bangladeş'ten gelsin, ister Hindistan'dan bu haber gelsin, isterse Çin'den gelsin fark etmez. Müslümanlardan bir tanesi gördükten sonra bütün Müslümanlara oruç tutmak o dakikadan sonra vaciptir. Zaten bu görüşte dediğimiz gibi Hanbelilerin ekserisinin görüşüdür. Evet. وَقَدْ ثَبَتَ أَنَّ هَذَا الْيَوْمَ مِنْهُ فِي سَائِرِ الْأَحْكَامِ مِنْ حُلُولِ الدِّينِ وَوُقُوعِ الطَّلَاقِ وَالْاِتَاقِ وَوُجُوبِ النُّذُورِ وَغَيْرِ ذَلِكَ مِنَ الْأَحْكَامِ فَيَجِبُ صِيَامُهُ بِالنَّصِّ وَالْاِجْمَاعِ. İcma ve nas ile diyor o gün oruç tutmak gerekir. وَلِأَنَّ الْبَيِّنَةَ الْعَادِلَةَ شَهِدَتْ بِرُؤْيَةِ الْهِلَالِ فَيَجِبُ الصَّوْمُ. Çünkü adil bir e, şahidin şahitliği bizim için beyinedir diyor, karinedir, işarettir. Bizim de ona itimat etmemiz gerekir diyor. Kema lev tekarabetil buldan. Tıpkı hani bu görüşe giden her belde kendisi gözlemlemelidir diyen alimler var ya. Bu alimler zaten iki tane yakın belde için bu sözü söylememişler. Uzak beldeler için söylemişler. İbn-i Kudame de diyor ki iki yakın beldede hüküm buysa e uzakta da aynıdır, değişmez diyor. Böyle bir hüccet getiriyor İbn-i Kudame. فَأَمَّا hadîsü Kureyb. E, eğer denilirse diyor Kureyb hadisi nedir o zaman? Az önce nakledilen İbn Abbas diyor siz hangi gün gördünüz? Cuma günü, biz cumartesi gördük diyor. Kureyb hadisi ise diyor فَاِنَّمَا دَلَّ عَلَى أَنَّهُمْ لَا يُفْتِرُونَ بِقَوْلِ كُرَيْبِ وَحْدَهُ. Onlar diyor Kureyb'in sözüyle Ramazan'ı bitirmeyeceklerdi. O yüzden itimat etmediler diyor. Hatırlayın önceki dersleri nedir dedik biz? Ramazan'ın girişi bir şahitle yeterlidir. Ama çıkışı için kaç şahit lazımdır racih görüş? İki şahit lazımdır. Kureyb ise tek şahit Cuma günü görüldüğüne. Eğer Cuma günü görülmüş olsaydı ve oradan itibaren sayılmaya başlandığı takdirde otuz gün tamamlandığında veya yirmi dokuzuncu günde orucu bozmalar lazımdı Medine'deki İbn Abbas ve beraberindeki sahabeleri. Kureyb tek başına şahitlikte yeterli olmadığı için bir tane daha şahit gerektiği için İbn Abbas itimat etmiyor o şehadete.
İbn Kudame bu hadisi bu şekilde tevil ediyor. Ve nahnu nekulu bihi, biz de bu görüşteyiz diyor. Ve innema mahallul hilaf vücubu qada'l yevmil evvel. Burada İbn Abbas'la Kureyb arasındaki veya Muaviye arasındaki ihtilaf e, hilalin görülmesinde değildir diyor. O günün orucunun kaza edilip edilmemesindedir. Şimdi bunlar cumartesi başlamış Medine'dekiler orucu, onlar cuma başlamışlar. Şimdi Kureyb öyle dedi diye tek bir şahitle İbn Abbas radıyallahu anhuma o günü kaza ettirecek mi edecek mi insanlara? Bunu yeterli görmemiş. Çünkü bazıları da Ramazan'ın girişi için iki tane şahidin olması gerekliliğini öne sürmüşler. وَلَيْسَ هُوَ فِي الْحَدِيسِ Hadiste ise dediğimiz gibi İbn-i Kudayme bunu ifade ediyor. Her beldenin kendisinin gözlemlemesi gerektiğinin delili yoktur diyor. فَاِنْ قِيلْ فَقَدْ قُلْتُمْ اِنَّ النَّاسَ اِذَا سَامُوا بِشَهَادَةٍ وَاحِدٍ ثَلَاثِينَ يَوْمًا وَلَمْ يَرَوُا الْهِلَالَ وَلَمْ يَرَوُا الْهِلَالَ. Eğer denilirse ki diyor insan, siz diyorsunuz ki insanlar bir kişinin şehadetiyle beraber otuz gün oruç tutsalar, hilali görmeseler, hilal görmeyince ne olur? otuz güne tamamlanır. Eftaru fi ahadil vecheyni. O zaman diyor iki görüşten birine göre oruçlarını bozmaları lazım diyor aynı günde. Kulna diyor biz deriz ki cevaben el cevabu an hâze min veceheyn. İki yönden size cevap veririz. Ahadihima ennena innema kulna yuftiruna iza samu bi şehadetihi feyekunu fitruhum mubeyyinen ala sammihim bi şehadetihi. Diyor ki tıpkı nasıl girişinde bir kişinin şehadetini delil alarak yaptıysalar diyor, çıkışında da aynı kişinin şehadetini delil alaraktan diyor bu insanların iftar etmesi gerekir. Yani artık Ramazan'ı bitirmesi gerekir bizim mezhebimize göre diyor. وَهَا هُنَا لَمْ يَسُمْ بِقَوْلِ فَلَمْ يُوجَدْ مَا يَجُوزُ بِنَاءُ الْفِطْرِ عَلَيْهِ الثَّانِي أَنَّ الْحَدِيث دَلَّ عَلَى صِحَّةِ الْوَجْهِ الْآخَرِ diyor, devam ediyor. Sonra e, mesele demiş, tekrar başlık açmış. Şimdi Kadı Hıraki'nin metnini şerh ediyor diye. Kadı Hıraki'nin sözünü getirecek. Ve in hâle dûne manzarihi gaymun ev qatar ev qatarun vecebe siyamuhu ve kad ecza'a izâ kâne min şehri Ramazan. Eğer diyor havada, Hıraki söylüyor bu sözleri. Eğer havada kapalılık yoksa, eğer hiçbir şekilde hilalin gözlenmesini engelleyecek hiçbir şey yoksa o zaman diyor oruç vacip olur ve o gün Ramazan ayıdır. Öyleyse onun yerine getirilmesi gerekir. Ne diyor burada devamında? İhtelafetir rivayetu an Ahmet rahimehullah fi hadil mesele. Bu meselede diyor Ahmet'ten iki tane rivayet gelmiş. İhtilaf var. Feruye anhu mislu ma nakalel Hıraki ihtaraha ekseru şuyuhi ashabina. Hanbelilerin çoğu şeyhleri bu görüşü seçtiler. Hıraki de bu görüşü seçti diyor.
Ve huve mezhebu Ömer, Ömer ve ibnihi, oğlu Abdullah İbni Ömer'in mezhebi ve Amr İbnül As ve Ebu Hureyre ve Enes ve Muaviye ve Ayşe ve Esma İbnete Ebu Bekir ve bihi kâle Bekir İbni Abdullah ve Ebu Osman el-Hindi ve İbni Ebi Meryem ve Mutraf ve Meymun İbni Mihran ve Tavus ve Mücahid. Neredeyse selefin tamamı bu görüşte. Nedir o görüş? وَرُوِيَ عَنْهُ أَنَّ النَّاسَ تَبْعًا لِلْاِمَامِ. İşte bu görüş. İnsanlar imama tabidirler. Yani aslında bu ihtilafın, bugünkü var olan ihtilafın sebebi de Müslümanların başında bir imamın olmayışıdır. Müslümanların başında bir imamın olmayışıdır. Müslümanların başında bir imam olsa kendi heyetiyle bir gözlem yaptırır. Eğer hilal görüldüyse kendi içtihadını alır. İmam ne için vardır? İhtilafları ortadan kaldırmak için vardır. Bunun en açık delilini daha önce de zikretmişizdir. Abdullah İbni Mesud e, Hazreti Osman radıyallahu anh'unun hilafeti döneminde Mekke'ye e, Umre'ye geldikleri vakit Abdullah İbni Mesud kendilerinin seferi olarak taksir yapıp iki rekat kılmaları gerektiğini söyledi. Osman'la tartıştı. Osman halife dedi ki dört kılacağız. Ondan sonra namaza imamlığa geçti, dört kıldırdı. Abdullah İbni Mesud da arkasına durup dört rekat kıldı. İnsanlar dediler ki İbni Mesud'a sen iki saattir adamla tartışıyorsun, iki rekat kılmamız lazım. Sonra kalktın dört kıldın. Niye böyle yaptın? İbni Mesud onlara dedi ki o imamdır. İmam ihtilafları çözmek içindir. Ben ona tabi oldum. İmama tabi olmak vaciptir diyor. Ve orada kendi mezhebi, kendi içtihadı iki olmasına rağmen Abdullah İbni Mesud kime tabi oluyor? İmama. Seleften de ismini saydığımız bu kadar insan da bu mevzuda imama tabi olunması gerektiğini gösterir. Yani bugün belki halife yok Müslümanların başında ama Müslümanlar şehirlerde, ülkelerde grup grup, öbek öbek, cemaat cemaat zaten varlar. Önce cemaatlerin başlarındaki insanlar bunu gözlemlerseler ve e, subut ettirirseler, sonra o cemaat başında, başlarında var olan insanlar bir araya gelip ortak ağız birliği yaparsalar, Müslümanların, muvahhidlerin böyle bir ihtilafını ortadan kaldırırlar. Ama muvahhidler bu işi kendileri yapmazsalar, kafirlerden aldıkları haberlere itimat edip devletin diyanetinin, hıyanetinin verdiği haberlerle Ramazan'ı veya bayramı belirlemeye kalkarsalar burada Müslümanlar arasında hilaf düşer ki bu da Allah'ın razı olmayacağı bir şeydir. O yüzden selefin de ifade ettiği gibi bu meselede kime tabi olmak gerekir? İmama. İmam diyorsa ki hilal göründü, Müslümanlar düşen nedir? Hilal, onun sözüne itimat ederekten e, orucu tutmaktır veya orucu bozmaktır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki e, Fe in sâme sâmû ve in aftaru aftaru ve hâzâ kavlul Hasan ve İbn Sirin. Bu diyor Hasan'la İbn Sirin'in de görüşüdür. Li kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Es-savmu yevme tesumûne vel fitru yevme tuftirûne vel adhâ yevme tudahhûn. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sahih bir hadiste, Darikutni rivayet etmiş Süneninde, e, oruç sizin oruç tuttuğunuz gündür. Bayram sizin bayram ettiğiniz gündür. Ramazan bayramı. Kurban bayramı da kurban et, kestiğiniz gündür. Yani Resulullah burada genel ifade kullanmış. İlim ehli bunu istidlal ederek demişler ki yani imam hangi günü böyle belirlerse odur yani. Sizin derken cemaatinizin. En büyük cemaat neydi İslam devletinde? İslam devletiydi. Onlar silahla insanlara güçle, sultayla galip gelmişler ve Allah'ın şeriatını tatbik eden en büyük cemaattirler değil mi İslam devletindeki? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bayram sizin bayram ettiğiniz gündür, oruç sizin oruç tuttuğunuz gündür, kurban sizin kurban kestiğiniz gündür. Ve bu az önce ismini saydığımız bütün ilim ehli bu hadisi istidlal etmişler bu mezheplerine. Qîl ma'nahu enne savme vel fitre ma'al cemaati ve azmun nasi. Peki denildi ki diyor bu hadisin manası hakkında oruç veya bayram etmek cemaatle beraberdir, insanların çoğunluğuna göredir diyor. Hâzâ hadisun hasenun garib. Tirmizi böyle söylemiş. Van Ahmet, Ahmet'ten de bu rivayet edilmiş. Rivayetun thalithetun, üçüncü bir rivayet daha var ki la yecibu savmuhu ve la yujzi'uhu an Ramazan insamahu ve huve kavlu ekseri ehlil ilm. Diyor ki o zaman oruç vacip olmaz ve Ramazan ifa etmek gerekmez. Bu diyor ekseri ilim ehlinin görüşüdür. Ebu Hanife ve Malik ve Şafii ve onlara tabi olanlar bu görüştedirler. Çünkü lima rava Ebu Hureyre. Çünkü Ebu Hureyre'den rivayet edilen hadisi delil almışlar. Diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sumu li ru'yetihi ve aftiru li ru'yetihi. Onu gördüğünüzde oruç tutun, hilali gördüğünüzde orucunuzu bozun. Fe in gubbi aleykum fe akmilu iddete şa'bane thelâthin. Size kapalı kaldığında da Şaban'ı otuza tamamlayın. Revahul Buhari. Onlar da bu hadisi kendilerine delil alarak demişler ki hayır, insanların çoğu diyor diye, imam diyor diye olmaz. Bizim görmemiz, müşahede etmemiz, bu bilgiye ulaşmamız lazım. Bu bilgi bize ulaşırsa o zaman bu hadis gereğiyle amel ederiz demişler. وَقَدْ صَحَّ أَنَّ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem neha an savmi yevmi şek muttefekun aleyh. Gene muttefekun aleyh olan Buhari Müslim hadisi var. Şek gününde peygamber oruç tutmaktan nehyetmiştir. Şek gününde nedir şek günü? Havanın kapalı olduğu, hilalin görülüp görülmemesi noktasındaki ihtilaf.
وَلِأَنَّ الْأَصْلَ بَقَاءُ شَعْبَانَ فَلَا يُنْتَقَلْ عَنْهُ بِالشَّكِّ. Biliyorsunuz usulde bir kaide var. Şek, yakin, şek ve şüpheyle izale olmaz. Öyle değil mi? Bizde yakin olan nedir? İçerisinde var olduğumuz aydır. Bir şeyde şek varsa o aslı yok etmek için şek yeterli midir? Değildir. O yüzden alimler bu kaideyi getirerekten demişler ki eğer o e, o günün Ramazan olup olmadığı noktasında şek ve şüphe varsa şek atılır, asla bina edilir. Yani o gün Şaban ayı sayılır demişler. Veya Ramazan'da olduğunu düşünün. Ramazan'ın bitişini gözlemliyoruz. Hilale bakıyoruz gene. Şüphe var. Kapalı. Gene ne yapacağız? Şüpheyi atacağız. Ramazan'dır deyip oruç tutacağız. Çünkü bu herkesin bildiği en basit ilim talebelerine kadar herkesin haberdar olduğu bir usul kaidesidir. Yakın şek ve şüpheyle bozulmaz. Şek atılır, asıl üzerine bina edilir. Ee, bu mezhebi de ortaya koyuyor İbn-i Kudame el-Hanbeli. İnşallah Allah nasip ederse bir dahaki dersimize kaldığımız yerden devam ederiz. Ve ahire davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.